Arkadaşlar, bu videoda Lumi'yi alıyoruz. Nasıl mı? Hani yeni şeyler geldi ya arkadaşlar. Görevleri yapa yapa alacağız arkadaşlar. Hemen bir bakalım görevlere. Hasar ver görevi. Biz en iyisi hesaplaşmaya girelim. Evet, hesaplaşma görevi var. Hesaplaşma. Bak. Baksanıza abi, bayağı bir birikmiş hesaplaşmada. Çift hesaplaşmaya girelim. Ne alsak? Tabii Frank alalım. Başlayalım arkadaşlar. Bu videoda Lumi'yi açıyoruz. Diğer bölümde oynuyoruz. Şunları alalım. Sen onu git al. Şurada saklanacağım ben. Abi almıyor ya. Heh. Abicim ya yapma be. Rico sakın ölme. Hasar ver görevimi yapmam lazım benim. Ve kazan. Öldür görevi de vardı sanırım. İşte tüm görevleri yapacağız arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girsem şu an kaybetmiştim. Abi Lumi sen orada ne alakasın? Aa, dur şurada Nita var. Hayır hayır hayır. Aha. Tuttuk paçasından. Hayır. Ya abi ya, ulti de boşa gitti. Daha 4 takım mı var? Yok artık. Lumi. Senin şu an öyle bir şey yapasın var ki. No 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 no. Hayır, ben de burada öldüm. Sakın ölme. Ya abi ben burada ne yapayım artık? Herkes benim üstüme geliyor. Çık Rico çık, çıkmakta haklısın.
Ya ben orada ne yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Şu arkadaşlardan babamı alalım. Nasıl? Niye gelmediniz? Neyse. Ben de ararım. Hatta rastgele gelenle oynayacağım. İnşallah iyi gelir. Ah. Diğer Brawl Stars videomda da Lumi'yi açarsak Allah'ın izniyle oynarız. Tamam, sen onları al. Çok iyi yaparız. 9 yük hangi ara yaptık? Rafi herkesi öldürüyor. Ben ortaya pusuyorum. Öldürme onda, pusma bende. Hı. İyi. Bunda çok iyi oldu. Ya. Neyse, ikinci olduk, bir şey olmaz. Bir görev yapsak bayağı bir ilerleriz. Geldi Rafi ya. Güzel oynadık. Gelmedi. Hadi bakalım. Şimdi yanımıza kim gelecek acaba? Bakıyoruz. Biri gelmiş. Aşağıda bir takım var mı? Ya ben burada öldüm ya. Bu ne? Ya abi ya. Ya bu ne biçim bir adillik ya. 2v1 atsa mıydım? Senin Bibi yapacağın işi seni... Bibi seni de yapacağın işi de şimdi başlayacağım ya. Ya oynayacak karakter de yok ki.
Gerçekten oynayacak karakter yok. Ben karakter bulup geliyorum. Arkadaşlar Surge ile oynayalım. Hadi bakalım. Yanımıza kim gelmiş? Nani. Güzel. Bayağı iyi. Yanımıza da bir efsanevi karakter gelse iyi olurdu da. Abi her yer kutu. Lan her yerden Meeple çıktı. Yok yok yok. İstemiyorum. Tamam sen Nani orada kal. Lütfen orada kal. Bir de bot çıkıyormuş Nani. Bakacağım. Nani seni... Ya niye ortaya atlıyorsun? O ilk atlamış. Ha. Abi. Profiline bakacağım. Kesin bot. O güzel mi çıktı arkadaşlar? Hiçbir şey gelmedi. Ben ne bekliyordum ki zaten? 400. 100 kredi aldık. Yetti mi? Ya gram kaldı ya. Son bir tane kredi için mi yapıyoruz? Ya bir de 15'e veriyor. Savaş günlüğü. Bakacağım abi. Bakacağım. Aa yo. Adam valla. Ya birkaç görev daha yapmamız lazım. Ne alsak? Bu sefer de Edgar alacağız. Alalım. Hadi bakalım. Bu hesabı Lumi'yi aldıktan sonra ikinci hesabıma, diğer hesabıma da bir bakalım. Hadi gel. Gidelim. Hayır hayır. Ha benim burada olduğumu bile görmedi. Ruhu duymadı ki.
Hayır. Ama böyle olmaz ki ya. Tüm yükleri o aldı. Tüm yükleri o aldı. Ya vallahi adillik yok. Bu maçta adillik, bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Dişimi sıktım, yapamadım be. Neyse şunu bir kulübe gönderelim. Bakalım oynayacak mı tekrar? Anam oynarsa oynasın, oynamazsa oynamasın. Arkadaşlar şu düştüğümüz hale bakın. Son birkaç kredi. Ya burada da hiç kredi yok ki. Bayağı 13.000'de gelecek. Yok artık. Başlayalım. Biraz da tekten devam edeceğim. Bu turdan sonra. Bu neydi? Ha, oraya şey koyuyordu değil mi? Sonra geri oraya gidiyordu. <laughs> Neyse en azından sınırsız aksesuar var ya. O belki bize bazen yardım eder. Şöyle. Haha. Frek. Ya. Ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya sadece bir 100 krediden bile az kaldı ya. Bir de iptal etsem acaba olur mu? İptal etsek 1800 kredi sonra Amber açarız. Ya sadece bir kredi için ben ne yapıyorum? Hemen bitecek. Bir tek hesaplaşmaya şöyle bir dönelim. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Search veya Leon Leon. Bunun efektlerini seviyorum.
Evet, başlayalım. Şöyle bir gönderelim. Abi arkadan da Edgar geliyor. Ya bunu şimdi abi bu ne ya? Darryl. Darryl alacağım. Darryl alacağım ben. Sıkıldım, bu ne ya? Ya bu bir kredi, sadece bir kredi için ne yapıyorum ben? Of of. Sadece bir kredi için. Sanırım bu videoda yetiştiremeyeceğiz. Ha, şurada Barley var, hemen öldürürüm. Bu haritada Barley mi alınır? Gel. Abi sen beni Barley alacaksın, öldüreceksin mi ya? Hayır. Ya bu ne? Ya bu ne ya Allah'ım? Arkadaşlar ben sabır edemeyeceğim. Bugünlük video bu kadar olsun. Görüşmek üzere.